Önümüze mi emek gösterdim size. Spor. önemli koruma ürünleri yakalanmayalım. Zaten dışarıda nasıl çıkacağız ki? Yasak olmuş. Ben dışarıya bir kiri çıktım. Orada da ürünleri yok ya. Yani. Kalbim sıkıştı. Korku kapsak <laughs> oh. Doktor falan varsa. Şu hep açıyor. Şu kısmı acıyor benim. <laughs> televizyon elde var da. Televizyon. Bakın televizyon yok. Burada televizyon yok. Neden? Çünkü televizyon Allah rahmetine eyledi. <laughs> Gitti bir kısar. Öldü. Örneği içim bitse, kısar mı? Televizyon. Televizyon gitti. Nasıl gitti anladın? Şimdi onu masaya kaldırdık. Baktık içine, tamirci falan çağırdık. Baktık içine böyle. Hiçbir şey yok. Kaldırdık, açtı Hiçbir şey yok. Kapattı bir daha baktı Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yoktu. Bozulduk. Herhalde bataryası yoktu ya. Şimdi gördün mü? çıkarsa tavşan olacağım. Şey şimdi şimdi çıkınca. Böyle tavşan olabiliyorum. Tabi sallayım da. Dişinizi sakın sallamayın. Yamuk çıktı bakın. Dişin yamuk. Böyle. İstanbul. İstanbul diye bir espri var. İstanbul. Espri unuttum. Biriktiriyorum. Dürbün yapacağım. Bunu da maviye boyayacağım böyle. Siyah boyayacağım yani. Bunu maviye boyayacağım. Böyle yapacağım. Yeri yapıştım ya. Saklatayım dedim. Saçlarıma bakın havada duruyor. Benim dişim şu dişim niye kamera parıldıyor ya. De şöyle bir video çek. Kamerayı. Resim çek. Çektim. Güzel oldu mu? Güzel. Videoya yayında oluyor.